Başkanım geçmiş olsun, başımız sağ olsun.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Bir iş kazası meydana geldi.
Evet, bugün bir kaza sonucu bir kardeşimizi, bir mesai arkadaşımızı kaybetmenin derin üzüntüsünü yaşıyoruz.
Biraz bilgi verin.
Olayın ilk olduğu saniyelerden itibaren hemen koşa koşa hastaneye geldik ama hastanemizin, doktorlarımızın bütün imkan ve çabalarına rağmen mesai arkadaşımızı kaybettik. Başımız sağ olsun diyorum. Gerekli tahkikatlar yapılacak. Diyecek bir şey diyemiyorum yani hani.
Olayın nasıl olduğuna dair bilgi var mı?
Olay asfalt çalışmaları yaptığımız alanda tahmin ediyorum, ben de tam incelemedim ama büyük ihtimalle damperinin elektrik direğine, elektrik teline dokunmasıyla olduğuyla ilgili bir duyum geldi. İşte biz de bekliyoruz bakalım şimdi. Gerekli çalışmalar yapılıyor.
Geçmiş olsun.
Başımız sağ olsun tekrar.
Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. karabüknethaber.com.